Arkadaşlar, sizinle birlikte ne yapıyoruz? Evet, ne yapacağız? Şu an Mike ne Minecraft'ı da. Lan bunlar şey ismiyor. Bakmayın. Yasak. Girdim. Girdim işte bu. Girdim. Ya hayır ya. Bitti ya. bin dokuz yüz doksan iki.
After five years on the East Coast, it was time to go home.
Oh.
What's up?
Carl is sweet.
What's up, sweet? What you want?
His mama. She's dead, bro.
Benim İngilizcem kötü. Sınıftakiler bilir anca. Ben bilmiyorum. Benim... Burada kaçacağız mı? Oğlum bana bir şey söyle.
Show us your hands.
Ellerine kaldır diyor. Onları da biliyoruz yani.
Stop.
Stop.
Get down on your knees.
Yere at diyor. Oha lan, nereden bildi?
Now down on your stomach.
Yere at.
There you go.
Ar onu, hadi bakalım. Geçiyorum bu. Tipe bak.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man.
I take Hernandez o money.
That's money.
Para al diyor.
This is drug money.
Adamın
My money, man.
Hey, don't worry about it.
parasını aldı.
I'll fill it out later.
Welcome home, Carl. Glad to be back.
Carl mı?
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Carl.
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man.
Arabaya bin diyor.
Damn.
Watch your head.
Hayır adamım.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican.
Buraları geçiyor mu ya?
Oh, hey, sorry.
My bag.
Brrr.
Hey, man, my bag.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my mom. You know that.
Aa bak evi. Evi şurası herhalde.
Yeah, I guess I... So what else you got shaking, Carl?
Yok.
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean.
Like it. I funny, it's clean.
Legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Clean.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten...
Geçtim ben buraları be. Ne yapıyorsun lan? Tamam lan, anladık.
Tamam abi. Yes, sevdim. Lan neye giriyorsun ya? Ha, gir. Aa, üç yüz elli T L'm var. Görevim neymiş? Nereye gideceğim ben? Ya bayağı büyük mü? Söylesenize ya. <clears throat> Konum. Tamam. Bacık. Oğlum ben niye araba çalmıyorum? Oh, fuck me. Arabadan inmek istiyorum. Aa, ben arabaya binmek istiyorum. Yeah. E, e, araba.
Watch your colors, fool.
Arabam Dacia. Seviyorum çek. Oğlum ne yaptı lan?
D E A D, do you hear me?
Yeah. Ya. Yeah yeah yeah. Oh yeah. Yeah yeah. Yeah, çok güzel araba sürüyorum. Yeah. Yeah. Oğlum uçuyor.
Oh, you hit me.
Oğlum PlayStation'dan oynamak daha kötü. Telefondan oynamak daha güzelmiş. Ya ben nereye gittim?
How you allowed to drive if you blind?
Ananın. Anan. Anam ne güzel. Allah! Canım yok. Öleceğim ben. Öldüm.
yüz on T L'm gitti. yüz. Oha! yüz T L'm gitti. Anladık abi ya. yüz T L'm gitti.
Hey, looking for a fight, muñeca?
Siz kimsiniz?
South London, Richmond.
Benim acaba silahım var mı?
Bye, love.
Silahım yok. Gariban. Evim nerede ya? Evim yok. Taksi. Çık lan şuradan, çık. Bu araba sürüşüm güzel. Eve gitmek istiyorum. Araba çok güzel sürüyorum. Çok güzel evim var. Hiç de fakir değilim. Fakir sen değilsen. Oğlum onu işte. Aa, ev mi alacağız? Yuh. Yuh. on bin T L. Abi para yok. Abi bak. Para ver lan. Hı.
You hate this.
Hı. Hı.
What you wanna do?
Ana. Para ver lan. Para.
That's the best you got.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
You in trouble now, fool. Watch it, dwayne. Hey, you want a jab or a right cross?
Aa, kimsiniz lan siz? Aa, arkadan vuruyorlar.
What the
<laughs>
Hey, good looking, big man.
Ya para istiyorum. Gitmen de mi lan? Aha. Dırın, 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 dırın.
I made that fool drink piss.
Okay man. Aa, ben işe mi yap? İşe mi başladım? Paramedik.
That's a federal offense.
Ya, nereye gideceğim? Hayır. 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 Ölmek istemiyorum. Allah. Hayır. Hayır. Ne kadar güzel sürüyorum ben ya. Uy, uy. Ya. Oğlum ne oluyor? <clears throat> Aa, yol kapattım. Allah kahretsin.
İn arabadan. Arabadan in. Aa, para kazanacağım ben. Aa, silahım olsa çok güzel olacak.
Fool, I said raise up.
Yemin ediyorum bıktım.
Ah, man.
Oh man. Düzgün sür şu arabayı man. Nereye gideceğim abi? Ay tövbe, bak ben nasıl sapık gay. Aa, arabayı kırdım. Yeah. Arabayı kırmak güzel bir şey. Hayır, git git. Hoş hoş. Lan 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 lan. Çok güzel bir video oldu. Yeah. One, two, must miss you, five, six, must miss six. Oh, kabuli, kabuli. Four, five, one, two, must miss you, five, six. Oğlum ben görev yapmak istiyorum. Araba patlarsa benim G G olacak. Benim dünyanın en güzel arkadaşının var ya. En güzel arkadaşının hospital.
Careful.
Oğlum bak sen kimsin lan? Şaka mı? Headshot. Aa, ne vuruyorsun? <laughs> Yeter lan yeter. Ah, telefon düştü.
Ne oldu yani? Ya abi. <laughs> Arkadaşlar ben bunun bir ara bir ara hilesini yükleyeyim mi? Anladık ya. Sonra bayağı uzatıyorum. Bir ara hilesini yükleyeceğim. Neden söyleyeyim mi? Çünkü para vermiyor. Para. Bunun ikinci bölümü istiyorsanız yapayım hemen. Hı, sen kimsin lan? Para ver lan. Para ver. Para ver. Para ver. Para ver. Kaçmayın lan. Ya abi anladık ya. Gel işte ya. Allah kahretsin düştü ya. Rest for bad. Kimsin lan? Kimsin lan? Aa ben girmem lazım. Yeah. Oh my god. Oğlum ben burayı soyardım biliyor musun? Hadi arkadaşlar ne yapacağım? Hı, hı, hı.
I'm gonna. I ain't backing down.
I know what I'm doing. Get me a donut. You think you...
Bir silahım. Oha!
Hey, careful.
This thing better not overheat.
Oğlum bak kaşınma.
Ah, maybe.
Bir koyarım Allah kahretsin. Bir koyarım geberirsin.
Move out my way, fool.
Ya arkadaşlar ikinci bölümüne görüşürüz.
Get it over with.
Herkesi çok seviyorum. Bay bay.